Ünlülerin yaşını bil, malzeme kazan slime challenge.
Ünlülerin yaşını bil, malzeme kazan Slime Challenge'la işlerinden karşınızdayız.
Hepinize merhabalar. Evet, karşınızdayız arkadaşlar. Unicorn yüzüğümdeki renklerin hepsini istiyorum bu videoda.
Unicorn mu? Doing.
Yani unicorn yüzüğüm bunlar benim.
Ama üstünde şu an gökkuşağı var.
Gökkuşağı var. O zaman tam gökkuşağı renklerin hepsini istiyorum arkadaşlar. Sizden bakalım kimler sıralamaya göre yapacak. Hepinizi çok seviyorum deyip.
Arkadaşlar en sevdiğimiz konsept ünlülerin yaşını bil tahmin oyunu yani. Bu tahmin oyununda her bildiğimiz yaş için bir tane slime malzemesi kazanacağız ve sonunda güzel bir slime yapacağız.
Merhaba, merhaba, ben de anneme destek olacağım. Bu videoda enerji ona ben göndereceğim.
Evet, o zaman biz hazırız. Sen hazır mısın Ceylin?
Ben de hazırım.
Ünlüler hazır mı Ceylin?
Evet.
Biliyorsun ki yaşlarda ben tecrübeliyim. Bu challenge'da en çok malzemeyi ben kapıp slime kraliçesi olarak en güzel malzemeyi ben yapacağım.
Ne?
Bu arada
Ünlüler dünyası da buna hazır mı peki?
hazırız.
O zaman challenge'ımız başlıyor. İlk ünlümüz gelsin.
Bengü.
Bengü.
Söylüyorum. Daha önce sormuş muydu?
Söyleme, yazıyoruz.
Daha önce sormuş muydu bunu? Aa, bir dakika Buse.
Ben neden bunu yazdım arkadaşlar?
Tamam.
Çünkü e, geçenlerde anne oldu ve geç anne olduğunu duymuştum, okumuştum bir yerde.
Tamam.
O yüzden böyle bir şey yazmak istedim.
Sanırım fazla yüksekten attım.
üç, iki, bir, kırk.
otuz altı.
Cevap. Dırırım. Dırırım. kırk.
Woo! İlk malzememi kaptım.
Bengü ile aynı yaşta olduğumuza inanamıyorum dostum.
Evet gerçekten. Ben seni Bengü'ye çok benziyorum. Benziyorsunuz aslında ha. Gerçekten. İlk malzemem bir şampuan. Teşekkür ederim Ceylin'cim.
Güzel malzemeyi kaptın, tebrik ederim.
Sıradaki ünlü gelsin.
Sibel Can.
Hmm.
Oh. üç, iki, bir, elli.
Bir daha.
üç, iki, bir, kırk dokuz.
elli iki yaş.
Cevap kırk dokuz.
Woo! Ya neden iki arttırır ki insan?
Ya nasıl, nasıl net net ya? Nasıl net net? Çünkü sen de elli bir yazarsın diye düşünmüştüm.
Simmi.
Ay alsın.
Vay canına, süper, teşekkür ederim Ceylin'cim.
İlk yani bilmeme kendi kafamı yorumuma değmemiş çok şükür.
Evet, sıradaki ünlü gelsin.
Yonca Evcimik. Bir şarkısını söyler misin?
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı
Biletleri cebimde.
Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Kaç?
elli.
elli beş.
Cevap elli altı.
Woo! Yine ben, yine ben, yine ben, yine ben, yine ben, yine ben.
elli altı nasıl olabilirsin bebeğim ya? Ben çocuktum, sen vardın ama doğru.
Harika.
Ben çocuktum, aboneyim, abone. Evet ya, ben ortaokulda ilk bu şarkı çıktığında bebeğim.
Biletleri Ya demek ki elli beş olabilirmiş.
Evet.
Evet, sıradaki ünlü gelsin. Dur, malzemem, malzemem.
Verdin mi ödülünü koydum?
Bu ne?
<gasps> İçi boncuk mu?
Bu ne?
Ay inanmıyorum. En çok istediğim bu.
Sabun dolu.
Harika bir stres. Ben olsam bunu bozmazdım.
Neden?
Çok güzel çünkü. Bu bende kalsın mı?
İçindeki sabunları kullanacağım ya.
Ama ama çok güzel.
Hayır.
Çok güzel. Puf, patlatacağım bak şimdi.
Aboneyim abone, biletleri cebimde.
Devam ediyoruz.
Sıradaki ünlü gelsin.
Şener Şen.
üç, iki, bir, altmış altı.
yetmiş iki yaş.
Cevap yetmiş sekiz.
Bir malzeme alayım artık ya.
Ne?
Wow, ben bildim, ben bildim, ben bildim.
Yazdığım sayıdan boyama.
Hem de en sevdiğim renkteki boyayı kazandım. Çok teşekkür ederim Şener Şen amca.
yetmiş sekiz mi? Şaban zamanlarından beri. Eski, onun da eskisi.
Evet, ben çocuktum vardı Buse'cim o.
Evet. Sıradaki ünlü gelsin.
Bergüzar Korel.
Aa.
Wow, çok zor. Genç mi, yaşlı mı, botokslu mu, dolgulu mu?
Sadece yaş soruyoruz ancak onlara gerek yok.
Hadi bunları bozaldığımızda şimdi gör, gör, görünürde bir otuz yaş yani.
Tamam, ben hazırım.
üç, iki, bir, otuz sekiz.
otuz dokuz.
otuz yedi.
Woo! Ya Allah'ım ya ne kadar. Ya bana düzgün malzemeler verir misin artık lütfen?
Geldi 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 artık, geldi geldi.
Düzgün bunlar.
Kısmetine mani gelme yani.
Or biz ne ya?
Kısmet, kısmetini geri tepme.
Sıradaki ürünü gelsin.
Leonardo DiCaprio.
Hmm, tamam. Salladım.
Yok artık ya.
Tamamen salladım. Hiç fikrim yok.
üç, iki, bir, elli.
elli.
Bir daha.
üç, iki, bir, kırk dokuz.
elli bir.
Cevap kırk beş.
Ya benden sadece beş yaş mı büyük?
Ya ben ben ben. Woo! Bu şişeyle hem de mavi renkte slime'ı çok güzel bir renkte katacak.
Şimdi duyuru yapacağım.
Yalnız
Ben slime yaparken çok malzeme kullanmayacağım için bir malzeme istiyorum.
evet.
O malzeme de Poyraz olsun istiyorum. Benim slime'ımı Poyraz'a katacağım.
Olur. Kabul. O yapsın senin slime'ını.
Tamam.
O zaman sıradaki ünlü gelsin.
Merve Boluğur.
Cadıdan hatırlıyoruz değil mi bunu?
Evet, Küçük Sırlar, onun Acemi Cadı, e, Muhteşem Yüzyıl.
Acemi Cadı'dan Merve Boluğur.
Çok zor ya. O kadın hiç yaşı gibi durmuyor bence. üç, iki, bir, otuz iki.
otuz üç.
Oh.
Hep doğru izlenimler.
otuz.
bir.
Kaç?
bir.
dört.
iki.
Of ya. Of ya.
Ya ben ne böyle cık ya.
Of ya. Sadece bir malzeme alabildim ya.
Kendilerinden daha iyi biliyorum yaşlarını resmen arkadaşlar. Ve şimdi bir saç kremi geldi. Süper.
Ben, ben kaç yaşındaydım acaba?
Sen on beş. Sıradaki ünlü gelsin.
Burcu Esmersoy.
Hmm.
üç, iki, bir, kırk.
kırk dört.
kırk üç.
Ne?
Ya.
Ve özür dilerim ama yani bunu buna saklamıştım.
<laughs>
Annem için değil.
Hayır ya. Hayır. Hayır. Kabul etmiyorum.
Hayır, cidden annem için
Evet.
Kabul
Hayır.
değil ya.
etmiyorum.
Bak.
Kabul etmiyorum.
Asla torpil yapmaz. Bunu buna saklamıştım diyor kız. Ne yapsın?
Evet.
Ne, ne, ne,
Ne yapsın şimdi ya?
Hayır, ben,
nasıl yani?
Ne yapsın şimdi?
ben evet hazırlıyorum benimden hemen sorarken ne yapacağımı.
Konseptini mi bozsun senin yüzünden? Şimdi senin şımarıklığın yüzünden konsept değiştirecek değiliz yani.
Sana göre mi canım? Evet.
Sıradaki ünlü gelsin.
Şebnem Bozoklu.
Hmm.
Ha. Bu kadın çok eskiden bir böyle mahalle dizisinde oynuyordu. Ve orada ben onu çok yaşlı zannetmişim, çok genç çıkmıştı. Yani hala o zaman yaşı genç.
Aa, öyle miydi? Ha, konuş konuş başka. Hmm. Hmm.
Ben o zaman o zamanki yaşını otuz beş otuz altı zannetmiştim. Ta o zaman yaşı yirmi sekizdi. Yani demek ki şu an şudur arkadaşlar. üç, iki, bir, otuz beş,
otuz altı.
Cevap
otuz yedi çıkar kesin.
kırk.
Ne?
Ya bak keşke silmeseymişim. Tam da kırk bir yazmıştım.
Ne?
Her şekilde kazanıyordum yani. Ay canım benim. Her şekilde kazanıyordum zaten. Bak kırk bire otuz altı.
Son.
Evet.
kırk mı? Aynen yaşadım demek. Evet, son ünlümüz gelsin.
Pharrell Williams. Because I'm happy clap along söyleyen.
Happy şarkısı.
Evet ve son ürün bu.
Evet.
Annemin Instagram storylerinde çok kullandığı bir şarkı.
Evet.
Evet. Yazdım bile.
üç, iki, bir. kırk sekiz.
otuz dokuz.
Türkçe'ye çevirdi. Türkiye çevirdi yani şeyi. O zaman önce hediyeyi gösteriyorum.
Tarafını seç.
Bakalım ne tarafa gidecek.
Ama giderken yaşını da söyle, tamam mı?
Tarafını seç.
Aa, kırk altı.
Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Karıştırıcım olmayabilir ama kabım var. Yerde yapıp karıştırıcıyla yapmak mı? Yoksa burada yapıp kendim bir karıştırıcı bulmak mı? Tabii ki de kapla olmak her zaman daha iyidir canlarım benim. Hadi başlayalım. Süper bir challenge olacak.
Muhteşem güzel iki malzemeyle challenge'a hazırım.
İki Poyraz'cığım challenge'ımız...
<laughs> Lütfen, lütfen partnerimle muhatap olmayınız.
Poyraz, bende daha fazla malzeme var. Benimle yapmak ister misin?
Hiç de, hayır öyle bir şey yok.
Bende daha fazla malzeme var.
Lütfen sakın kandırma.
Daha güzel malzemeler var bende.
Kulaklarını sıkıyoruz. Tamam, kulaklarını sıkıyoruz.
Hayır, ben seninki
Kiyle yapmayı bilmiyorum. Ama annem kiyle yapabiliyorum.
Ya. Ya. Hileli işlere bulaşmıyoruz.
Biz baş, ben başlamak istiyorum. Ben aldım önce elime.
Neden? Biz, hayır bir dakika, taş kağıt makas yapabilir miyiz?
Neden? Üç.
Tutkalı önce kim kullanacak?
Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Ya.
Hayır, üç tur.
Evet üç dur üç.
Bir tur, bir tur. Bir tur ya. Başladım ben hadi.
Boş ver, oyun bozan o ya, bırak ya.
Ver.
Siz zaten kapsız kapsız yapın
Büyüklük bizde kalsın. Biz
Hadi ben yapıyorum.
olur.
dök.
Şimdi ben tutkalıma saç kremimi
Ben ne yapacağımı biliyorum çünkü.
Az oldu, dök yeter.
katıyorum.
İki kişilik yapıyoruz çünkü iki kişiyiz biz.
Biraz daha yaptım.
Şampuanımı
Gelin hemen malzemelerimizi alalım.
Yaptım bile.
Bekle dur.
katıyorum.
Şimdi Buse'yi izliyoruz. Buse neler yaptı?
Ben saç kremimi ve şampuanımı kattım. Şimdi duş jelimi katıyorum.
Bekleyelim, bizim az malzememiz var ya, azıcık onu bekleyelim.
Şimdi
En azından
Altın sim ya. Azıcık böyle elimizi bulaştırsak böyle.
evet. Hayır, bulaşmayın, hayır. Ondan sonracığıma şunu patlatıyorum.
Kapatın, herkes ağzını yüzünü kapatsın. Buse koktu içine yardım et.
Oo! Oo!
Nedir bu? Vay canına, çok güzel malzeme ve fail olacak fail.
Sabunlarımı döküyorum.
ben artık başlıyorum.
Evet artık bize başlayabilir miyiz lütfen?
Tamam, durun. Ee, ve benim karıştırıcım olmadığı için kalemimle karıştırmaya başlıyorum.
Tıraş köpüğümüzü özenli bir şekilde slime'ımızın üzerine sıkıyoruz.
Bolca döküyoruz.
Önce bu iki malzemeyi bir karıştırıyoruz.
Ben de sonra boraks suyumu katıyorum.
Buse'cim şu an acayip lüksteyim. Konfor alanım çok geniş. Neden biliyor musun? Bir yardımcım var. Boyamızı en son katarız değil mi? Nasıl gidiyor ustam?
Çok iyi. Oldu bile. Birazdan olacak.
No no no. Şu anda bir krema kıvamında.
Birazdan olacak.
Ben karıştırırken ustam da boyama eklesin. Hem de benim en sevdiğim renk mor.
Bolca alıyorum. Anneciğim.
Lütfen bize acil sıvı jel. Nani nani nani.
Biraz daha tıraş köpüğü ister misin?
İsterim galiba dostum.
Bolca döküyorum.
Bolca dök. Yeter. Wow! <gasps> Ne kadar pürüzsüz ve ne kadar güzel bir tıraş köpüğü. Poyraz, seni tıraş edebilir miyim? Poyraz'cığım büyüyünce bir tıraş olacağın için şimdiden sana prova edeyim. Poyraz'cığım. Tamam.
Bu video nereye gidiyor arkadaşlar ya? <laughs> Ben, ben bir şuradan.
E, tıraşçılık, berber, e, berbercilik oynuyoruz Buse.
Bıyıklar. Sakallar.
Poyraz'cığım burun kılların da çıkmış. Onları da alayım mı?
Aa!
Karıştır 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 ustam.
<clears throat>
Ay kirli, pisli bir paçavra kumaş gibi olmuş adeta. Şimdi bizimki atlas yorganlar gibi mor mor uzayacak.
Slime'ımız oluyor.
Ustam bir hata yaptık galiba.
Anneciğim.
En son eklemiş olduğumuz tıraş köpüğü eklemeseydik sanki şu anda cuk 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 olmuş olacaktı.
Evet arkadaşlar, parçaları birleştirdiyseniz zaten sorun çözmüşsünüzdür. Videonun başında ağlayan ve tepinen kişi Poyraz'dı, çünkü kendisi slime yapmak istiyordu ve zaten yapacaktı. Ama videonun böyle biteceğini, bu sürprizi ona yapacağımızı tahmin etmemişti.
Evet.
Poyraz'cığım ağlamak, ağlaman geçti mi bir tanem? Nerede aldın?
Demek ki ne yapıyormuşuz da herkesle, arkadaşlarımızla beraber paylaşmış olalım. Bizim biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Sizden gizli saklı hiçbir şeyimiz yok. Evet, Poyraz böyle bazen istemediği şey olunca hemen ağlamayı seçiyor. Siz de öyle mi yaparsınız ya da yapardınız şimdi şu anda büyüdüğünüz için. Oysa ki doğru olan bu mudur? Hadi bunu yorumlarda konuşalım, tartışalım. Bir şey istediğimiz zaman eğer ağlıyorsak, oho tamam
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Dur
arkadaşlar, biz
Teşekkür ederim.
bekle.
sizinle daha sonra dertleşir konuşuruz. Evet, benim slime'ım, Poyraz'la birlikte yapmış olduğum mor slime'ım
Benimki de sabunlu slime'ım. İlk başlarda çok güzeldi ama daha sonra fazla boraks katmam sonucunda.
İşte ses, ses kontrol.
Teşekkür ederim Poyraz'cığım.
Poyraz, ona o malzeme çıkmamış. O bize hiç malzeme verdi mi? Vermedi.
O bizlerinden kullanabilirsiniz isterseniz.
Biz onu neden? Oldu canım. En olmadık malzemeyi veriyorsun bize. Ay canına ne kadar güzel oldu. Aa! Aa! Hem de gözüne... Aa! Durun ben de Buse'yi tıraş edeyim.
Açma gözünü sakın.
Neden geldi bu benim başıma?
Asıl slime'ın başına gelecek de eli kaydı çocuğumun. Tıraşımızı da ettik. Şöyle dönelim lütfen müşteri.
Gözün yanıyor mu müşteri?
Açmaya korkuyorum.
Bence kork.
Evet. Şimdi istersen gözünü açabilirsin bebeğim. Ben, bence açma.
Korkuyorum.
Evet canlarım, canım arkadaşlarım.
Açarsam bir daha kapatamam.
Şimdi slime'ını gözün kapalı bir şekilde göster arkadaşlarımıza.
Evet arkadaşlar bir dakika şöyle bir, son bir kez yoğurayım.
Sabunlar düşüyor ve slime'ın bence çok katı oldu. Bence slime'ın fail oldu. Ne dersin?
Arkadaşlar böyle bağırsak bağırsak oldu. Ya of ya, ben bıraktım challenge, evet.
Bizim slime'ımız ise muhteşem güzel şahane oldu.
İki dakikalık slime'lar her zaman güzel olur.
Renk olarak. Evet, çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten dokusu, kıvamı, sesi, her şeyle muhteşem güzel bir slime oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Challenge'ın birincisini doğrusu çok merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsanız o zaman i butonunda oylarınızı kullanın. Daha sonra kontrole gelin arkadaşlarım. Kim kazanmış? Kimin slime'ını arkadaşlarımız daha çok beğenmiş? Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Yorumlarda da buluşuyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? Ve video başı kalbinden sonra video sonu kalbimiz olarak da mor istiyorum sizden. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın, hoşçakalın, hoşçakalın da hoşçakalın.
Hoşçakalın da hoşçakalın.